Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yeniden Brawl Stars'ta tek hesaplaşma modunda arkadaşlar, kazan ya da kaybede kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bugün bu arkadaşımızla oynayacağız. İsmini unuttum lan. Neydi ismi? İsmi Darley. Darley ile oynayacağız arkadaşlar. Darley ben hoşuma gitti. Darley'i bir deneyeceğim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Haydi ya Allah ya Bismillah. Abo. Abi bu arada mapleri gerçekten zor yapmışlar. Çünkü hemen herkesi yenemiyoruz. Allah. Şunu almam lazım. Bunu da ben alayım. Bunu da ben alayım. <laughs> Hepsini topladım. Kaç. Hayır hayır hayır. Ya abi. Ultisinden kaçamıyorum ki. Ultisinden kaçamıyorum. Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Oynadıkları zaman bir de gülüyorlar ya. Gerçekten sinir oluyorum. Evet arkadaşlar, birinci oyunumuzdan 5 kupa kazanabildik. Evet, direkt ikinci oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Ya abi ben bu etkinlikte nasıl birinci olacağım ya? Çok zor. Aşırı zor. Ha diyorum pusarak aslında halledeyim. O da olmuyor, çabuk. Evet. En sinir aldığım şeylerden biri de ölmemeler arkadaşlar. Gerçekten öyle bir sinir alıyorum ki. Kaç. Araya girdik yine. Yine araya girdik. Allah, orada kimse var mı? Bir dakika. Canımı toplayayım.
Lan. Araya almayın. Araya gidemem daha. Daha da gidemem. Daha da gidemem. Vurmam lazım seni. Ya. Abi ben Shelly'den korktum biliyor musunuz? Shelly vurduysa beynimizi dağıtır çünkü. 7 gücü var. O yüzden Shelly'den korktum abi, ne yalan söyleyeyim. 132 tane de jeton daha kazandık. Jetonları biriktireceğiz ya. Jetonları severiz arkadaşlar. Ve hala da kanalımıza like atıp abone olmayan arkadaşlar var. Lütfen rica ediyorum, sizler için her gün video çıkarıyoruz. Emek karşılığı siz de like atıp abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Ve direkt 3. oyuna geçiyoruz arkadaşlar. <coughs> Pardon. 3. oyuna geçiyoruz. Umarım güzel geçer ya. Gerçekten sevmediğim bir harita abi. Hiç sevmiyorum ki. Hayır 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 lan, senin orada ne işin var lan? Allah cezanı versin. Püh. Abi çok kötü oldu bu. Ya sen orada ne işin var be kardeşim ya? Sen orada ne işin var ya? Sen orada ne işin olabilir ki ya? Evet arkadaşlar, 4. oyundan devam ediyoruz. Çok kötü oldu benim için. Eksi 5 yedim. Şu an sadece 5 tane kupa kazanmışım arkadaşlar kaybettiğim için. Hadi lan. Lan kaybol git. Lan kalk git kalk. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Manyak ya. Gel lan. Kalk git bak, hem vuruyorsun hem kaçıyorsun. Tövbe ya Rabbi tövbe. Bir şey diyeceğim olmayacak ha. Aa, burada kimse yok değil mi? Hayır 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 hayır. Abi gidiyordum. Burada azıcık duracağım abi. Bir dakika. Beyin yakmam lazım. Hepsi çok güçlü. Allah. Ya Allah'ın cezasını görüyorsun değil mi? Evet. Şimdi ben buradan böyle bir gideyim. Abi pusmak istemiyorum ama gerçekten yapacak bir şey yok. Ah, vuramadı. Vuramadı. Ben biraz seyfe geçeyim. Lan oyunda niye ölen yok? Allah'ın cezaları. O ne lan? Allah seni kahretsin. Güce bak.
Ya nasıl oğlum, sen bana ulti atabilir misin ya? Beyinsiz. Dönüyorum ağam, vurma ağam. Vallahi dönüyorum, sana vurmuyorum. Gerçekten sana vurmuyorum. Aldım. Ve birinci oldum arkadaşlar. Ulan hiç zannetmezdim ki bu map'te birinci olacağımı gerçekten. Hiç zannetmezdim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. 2 gündür oynuyorum bu map'te ama hala da beceremiyorum abi gerçekten. Abi şu anda istek atmayın. Oyunda olduğum için biraz bekleyin abi beni. Evet arkadaşlar. Eksi 5 yedik ama sonra da artı 10 kazandık. <laughs> Arkadaşıma yazayım. Şöyle. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. 5. oyunumuza geçebiliriz. Hangisini alsam bilmiyorum ki abi. Yani tamam, bir kere de Jack ile oynayalım arkadaşlar. 6. oyunumuzdan devam ediyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi ben vurduğum insan canı milim kalıyor ve bana 2 tane vurduğu gibi ben mahvoluyorum. Oha, sandım öldürdü ben ha. Vallahi ya, elim ayağım kesildi yemin ederim. Sen de alayım. Ne kadar güç o kadar kill arkadaşlar. Allah. Sen bana vurursun oğlum. Ben sizin gibilerini çok gördüm ama sen olsun. Gözüm yok. Evet, şimdi beyin yapmak için ne yapmalıyım bir düşüneyim. Onun canı 3. Abi gidiyordum. Gidiyordum, yemin ederim gidiyordum. Bak iyi insan iyi insandır her zaman ha. Gördün mü? Bak bana vurmadı. Aslında 2 tane vursa geberirim. Ne yalan söyleyeyim.
Abi beynime çok güzel yedim. Bir dakika, bir dakika. Allah. Lan oradan da şey geliyor. Ay ay ay, inanamıyorum. Hayır hayır, bana gelme, bana gelme. Hayır dostum, bana gelme. Hayır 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 hayır, bana gelme. Lan bana gelme, hırzı kırk herif, bana gelme. Gelme gelme. Allah, sıkıştık burada. Sıkıştık burada. Öldüm abi, yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Abi çok saçma oldu ama ya. Çok saçma oldu ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.